Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bugün Boom Beach Frontlines oynayacağız. Bu oyun sanki biraz daha çok e, Brawl Stars gibi ama aynı zamanda Team Fortress ikiye de çok benziyor. Özellikle roller, hani karakterler falan. Özellikle Team Fortress ikiye benziyor. Ağır silahlı var, e, Medic, sıhhiyatçı var. Oyun eğlenceli, dokuza dokuz oynuyorsunuz. Haritalar öyle değişiyor, pek bir seçeneğiniz yok. Maçın başında e, bir karakter seçiyorsunuz. O karakterle oynuyorsunuz. Ve işte bölgeyi yakalamaya çalışıyorsunuz. Aynı Brawl Stars'taki sıcak bölge gibi. Ama üçe üç olacağına dokuza dokuz ve böyle savunmalar, araçlar falan. Bunun gibi kaynaklar var. Kim alayım? Ben keskin nişancı alacağım. Dur, ba- daha başlamadı savaş. Spawnlandık. Şu ağır silahlı, şu sniper. O cidden T F ikiye benziyor. Bağlantı zayıf diyor. Tövbe estağfurullah. Böyle bariyerlerin arkasına geçebiliyorsunuz. Hasarınızı bayağı bir azaltıyor. O yüzden çok iyi. Mesela bana şu an iki üç kişi dalıyor ama şey yüzünden, bariyer arkasında olduğum için bunun gibi bir şey. Hasar almıyorum. Şurada sıhhiyatçı bana can dolduruyor. Sağ ol kanka. Şurayı almamız lazım. Şu an daha almadılar. Base kurmadılar. Abo, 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 abo. Tamam tamam. Elimizde. Şarjör dolduruyoruz. Bağlantı çok kötü ya. Neyse alıyoruz değil mi? Benim için önemli olan tek şey o. Zuka Bol da kim? Rakip işte niye böyle diyor. Tamamdır, aldılar orayı. Aha. Hepsi bizim. Şurayı tüfek koyalım. Şurayı dediğim mi? Bütün noktalar kontrolümüzde. Şimdi kurmamız lazım. Dön dön ha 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 za. Rozetler nerede? Neyse, ilk maçımızı kazandık. Bayağı bir ödül aldım. Hatta en yüksek skor benim. Fark atmışım. Yüksek skor elde etme, en çok düşmanı yok etme. Kötü internette kazandık. Para eşittir yetenek değil yani.
beşinci seviye olmuşuz. Yeni görev açıldı. Görevler tamamlandı. Arkadan televizyon sesi geldi. Özür dilerim. Yani meşgul zaten. Böyle yıldızlar elde etmemiz lazım ki buradaki şeyleri açalım. Bende e, sahil bileti var. Bu e, şey oyuna ön kayıt yaptırdığınız zaman sahil biletini açabiliyorsunuz diyebiliyorum. Şu an lazer vuruşu sezonu var. on altıncı kademeye geleyim ki lazer, lazerli koruyucuyla oynayayım. Maça girelim. Oyun yeni çıktı diyemem ama çıkalı bir iki ay falan oldu. İki ay da değil ya. Bir ay. Bir aydan az bir süre oluyor. Bu sefer de taarruzcu oynayalım ya. Hatta şey şey de alabiliyoruz. Araç da alabiliyoruz değil mi?
Jump in, Commander.
Sıhhiyeci var. Sıhhiyeci saldıramıyor. Sadece iyileştiriyor. Taarruzcu e, tüfek kullan. Taramalı tüfek. Keskin nişancı da işte sniper işte. Bak ben sniper şu adam demiştim değil mi? Not now mom. Al şunu al şunu al şunu al şunu. Vuruyoruz vuruyoruz vuruyoruz. Güzel. Vur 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 abo abo. Okey geç. Ha, ben gideceğim. Sıhhiyeci nerede? Sıhhiyeci nerede? Allah kahretmesin. Ha, sıhhiyeci geldi. Lan bunlar birbirini iyileştiriyor. Beni iyileştirin. Ne yapıyorsunuz? Adamlar birbirine sarılıyor. Neyse. Tamam.
B taken.
Şimdi rushlama zamanı. Adamların üstünden gidersek de hasar veriyormuşuz bu arada. O yine öğrendim bir bilgi. Gelin buraya. Dan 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 dan. Ezil ezil ezelim. Babci. Abo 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 biz B'yi alamayız ya. Bu ne? Biz B'yi hayatta alamayız. Ya biraz rahat verseler. Şey de alamıyoruz. Yardakçı almayacağım. O bizim base iyi durumda bura. Bayağı şey inşa etmişler. Oraya gitmek lazım işte ya. Burayı... Şimdi şeyde mi kaldı en çok? Ne oluyor lan?
Oyun çöktü. Abi çok güzel ya. Çok güzel. Var ya, ilk defa oluyor bu da. Neyse keskin nişancı ile girelim. Sıyıcı niye kullanmıyorum diyorsanız ya bana sıkıcı geliyor. Ama hani merak ediyorsanız hani canı düşük olanları iyileştiriyorsunuz. Bir canı maksa yine iyileştirebiliyorsunuz. Ama çok güzel ya. A'yı kaybettik. <clears throat> Güzel can can. Arkamda iyileştirin. Lan kim? Ha, ağır silahları iyileştiriyorlar. Mantıklı. Neyse bir kere de sığıyıcı oynayayım. Oynayalım. Al bak A'yı kaybettik ya. B'yi alıyoruz, A'yı kaybediyoruz. A'yı alıyoruz, B'yi kaybediyoruz. Çok güzel. Şuraya bir makineli tüfek koyun da bir daha almasınlar. Dur oraya ben... Ben ne yapıyorum abi? Kendimi iyileştirebiliyor muyum? Şu Big, da Big Data'yı iyileştirelim. Beraber, beraberlik mi olacak? Neyse en çok iyileştiren ben olayım. Çilink. Aa, uzatma.
It's now sudden death.
Bir noktayı ilk yok eden kazanır. İnşa da değil bak, yok etme. Abi çok heyecanlı ya. Hadi gelin rushlayalım. İyileştiriyorum ben size. Chris sen yeterince iyileştin. İşte bu. Adamları zorladık. Ben niye altıncıyım? Neyse on iki yıldız falan filan falan filan. Oyun eğlenceli mi? Yani evet. Eğlenceli. Mega yaratık o yeni kart çıktı. Mega yaratık çok güçlü diye biliyorum ama bunun sandığı da açalım. Serpmeler falan filan. Mega yaratık geldi, yükselt. Çok uzun sürüyor.
Lazerli koruyucu da var ama niyeyse oyunda kullanılmıyor. Bunların hepsi kullanılıyor ama lazerli koruyucu kullanılamıyor. Görev tamamlamışız. beş savaş kazandı. Para. O kadar. Şimdi nereye keşfediyoruz? Bura. Evet, yani oyun tam olarak bu kadardı. Ne diyebilirim onu da bilmiyorum. Hani eğlenceli bir oyun ama öyle hani patlama yapar, çok büyük oyun olur. Hani büyük Supercell oyunlarına girer mi? Hani pek emin değilim. Bu zaten Supercell oyunu bile değil. Ee, Space Ape ama Supercell yine Space Ape'in yüzde altmışına sahip. Yani teknik olarak yine Supercell oyunu. Bak maça girecektim. <coughs> Yani bu kadardı. Yani videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Abone olun. Sonraki videoda görüşürüz ve bir daha Among Us Logic'i sormayın. Oyun, oyun bitti. Yani bitti derken oyunu oynayan pek fazla kalmadı. Zaten serisi de artık gelmiyor. Herhalde yapmayacağım artık. Ama başka şey, başka animasyonu falan yaparım. Neyse, görüşürüz.